Malatya'da tarihi eser kaçakçılarına geçit verilmedi. Operasyonda yedi gümüş ve bronz sikke ile iki obje ele geçirildi. İl Jandarma Komutanlığı'nca Yazıhan ilçesinde tarihi eser kaçakçılığı yaptığı tespit edilen bir şüphelinin yakalanmasına ilişkin operasyon düzenlendi. Şüphelinin evinde ve otomobilinde yapılan aramada tarihi eser olduğu değerlendirilen yedi gümüş ve bronz sikke, iki tarihi eser niteliği taşıyan obje ve muhtelif kazı malzemesi ele geçirildi. İstanbul'da da düzenlenen operasyonlarda iki yüz yetmiş sekiz parça tarihi eser ele geçirildi. İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri bir suç örgütünün çok sayıda tarihi eseri yurt dışına kaçıracağı bilgisi üzerine çalışma başlattı. Teknik ve fiziki takiple istihbarat çalışmaları sonrası beş adrese düzenlenen eş zamanlı operasyonda beş kişi gözaltına alındı. Aramalarda ise çeşitli dönemlere ait iki yüz yetmiş sekiz parça tarihi eser bulundu. Adliyeye sevk edilen şüpheliler tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.